Bize abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
Galatasaray'ın Cuma gününe kadar yeni transferleri U E F A'ya bildirmesi gerekiyor. Sağ bek, sol bek, on numara transferleri olacak. Okan Hoca da dün basın toplantısında söyledi. Birçok isim var. Pozisyon olarak bakıldığında Okan Hoca sağ bek ve sol bek transferlerinin bir an önce bitirilmesini istiyor, on numara transferi için de fırsat transferi kovalanıyor. Gaziantep maçından sonra Rams Park'ta geç saatlere kadar süren bir toplantı oldu. Bu toplantıda Erden Timur'la birlikte Uğur Yıldız, Ayhan Akman ve Fatih Demireli hazır bulundu. Bir ara Erden Timur görüntülü konuşma yapmak için dışarı çıktı. Özel görüşmeler gerçekleştirdi. Saat gece ikiye kadar sürdü. Transferler için düğmeye basıldı. Listede yirmiye yakın oyuncu var. Bu oyuncularla görüşmeler devam ediyor. Sacha Boey'den bir para gelince rakiplerin de iştahı kabardı. Galatasaray'dan alabileceklerini almaya çalışıyor kulüpler. Galatasaray ise buna fırsat vermek istemiyor. Erden Timur ve arkadaşları her kuruşun hesabını yapıyor. Galatasaray bence bu transfer döneminde çok para harcamayacak. Galatasaray'ın listesinde çok isim var. Bütün olasılıklar konuşabilir. Galatasaray'ın bir numaralı hedefi Rennes'den Assignon. Galatasaray hem bu görüşme trafiği içinde hem scoutların belirlediği isimler ışığında görüşmeler sürüyor. Rennes ile Assignon transferi için görüşmeler sürüyor. Boey'den iyi bir para geldi. Bütün Avrupa'da konuşulan bir transferdi. Bütün kulüpler Galatasaray'ın elde ettiği geliri bildiği için buna göre fiyat çekiyorlar. Boey'in ayrıldığı günden itibaren Assignon ismi masada, ciddi bir ilgi var. Oyuncu Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Boey'in gelişimini gördü. Galatasaray'ın nasıl önünü açabileceğini gördü. Assignon'un durumuna göre farklı alternatifleri de hazır tutmak zorunda Galatasaray. Galatasaray'ın sol bek problemi geçen sezondan itibaren devam eden bir sorun. Bu transferin bir evvel gerçekleşmesi gerekirdi. Angelino'nun durumu bile netlik kazanmamıştı. Roma'ya gidiyor. Angelino bekleniyordu. Bu belirsizlik içerisinde sürecin uzamasını anlayabiliyorum. Transfer dinamik bir süreç. Bu süreçte bazı gecikmeler olabiliyor. Angelino gittiğine göre Galatasaray'ın sol beke yabancı oyuncu alabileceğini düşünüyorum. Rıdvan gündemdeydi ve şu ana kadar olsaydı olurdu. Bu transfer olmadığına göre Galatasaray farklı bir ismin peşinde. Tagliafico ismi gündeme geldi. Galatasaray'ın ilgilendiği oyunculardan birisi. Doğru bir hedef. Tecrübeli ve kaliteli bir oyuncu. Galatasaray'ın radarına giren oyunculardan Galatasaray görüşmelerini sürdürüyor. Nottingham Forest'tan Aurier ismi var. Önerilen oyunculardan birisi. Assignon'un daha öncelik olduğunu düşünüyorum. Dubois'in de geri dönme olasılığı çok yüksek. O kadar çok denklem ve isim var ki tek hedef üzerinden gitmiyoruz.
Dün gece geç saatlerde görüntülü görüşmelerle belli bir noktaya gelindi. Geçen hafta sonu sorsaydın Assignon sağ beke, Rıdvan sol beke gelecek derdim. Gelinen noktada farklı isimler de olabilir. Tagliafico ismi çok heyecan verici. Galatasaray'ın kanayan bölgesine çare olabilecek bir futbolcu. Sağ bekte Zeki, Dubois ve Assignon üzerinden gideceğiz. Oraya konuşulan isimlerden birisi. Menajerler tarafından önerildi. Galatasaray'ın on numara için bir fırsat transferi kovaladığını söylemiştik. Dybala, Erden Timur ve Okan Buruk'un istediği bir isim. Şu aşamada gerçekleşmesini kolay görmüyorum. Dybala dün de gol attı. Kamada olmuyor. Oyuncu Lazio'da kalmak istiyor. Galatasaray on numara transferinde bir arayış içerisinde.